Dedektör Burada ailesinden herkese merhaba. Yine bir test ve tanıtım videomuzda sizlerleyiz. Bu videomuzda gördüğünüz üzere pinpointerlarla ilgili video hazırladık sizler için. Bu bir seri olacak, yani bir video serisi olacak. Kısa kısa bütün dünya markalarının pinpointerlarını sizler için inceleyeceğiz. Neden böyle bir seri yapma gereği duyduk? Pinpointerlarla ilgili piyasada çok fazla bilgi kirliliği var. Amacımız hem bu ürünleri size tanıtmak hem de bu ürünlerle ilgili bilinen, bilinmeyen birçok doğru bilgiyi sizlerle paylaşmak. Birçok ürünü tanıtacağız. Bunlarda işte yine Nokta'nın, Garrett'in, Quest'in, Fisher'ın, XP'nin ürünleri var. Bu ürünlerle ilgili tanıtım videolarımız olacak. Bugün ilk olarak geçtiğimiz videolarda da bahsettiğimiz Nokta'nın Pulsedive serisinin Pulsedive Pointer ile başlayacağız. Bu şekilde devam edecek seri. Hatta ve hatta bu aralar garip bir şekilde çok popüler olan, şöyle göstereyim. Çin malı. Bu ürünü de bir tane sizin için getirttik. Bunu da deneyeceğiz. Yani bu dünya markalarının yanında bu ne iş görüyor? Doğru mudur, gerçek midir? Buna dair de bilgileri vereceğiz. Hani madem çok soruyorsunuz dedik, bunu da getirtmiş olduk. Şimdi videomuza şöyle devam edelim. Tamam, pinpointer videolarını çekeceğiz ama ne bu pinpointer? Yani ne işe yarıyor? Pinpointer aslında temel olarak hedef merkezleme amaçlı kullanılan bir cihaz. Pinpointer'ların işte değişik özellikleri mevcut. Su geçirmez özelliği olanlar ya da frekans kaydırma yapılabilenler, belli markaların pinpointerları dedektörleriyle uyumlu çalışabiliyor gibi. Bazıları kablosuz kulaklığa bağlanabiliyor. Her markanın öne çıkan özelliğini de ayrıca belirteceğiz zaten. Pinpointerlar genelde dediğim gibi hedef merkezleme için kullanılabilir. Ayrıca da aslında bir dedektörün de yapabileceği bir işi daha kısa sürede daha pratik yapabilmek için de kullanılır. Bu nedenle bir iş kolaylaştırıcılığı vardır. İki, dedektörlerin yapamadığı, dedektörlerin giremediği, dedektörle ulaşamadığınız yerlere daha rahat ulaşmanızı sağladığı için de iş çözücülüğü de vardır. Şimdi bu iki özelliğiyle birlikte pinpointerları inceleyeceğiz. İlk cihazımız Pulse Dive'ın pointer'ı demiştik. Burada gördüğünüz gibi bu kutusuyla gelir. Kutunun içinden pointer'ımız çıkar. Şimdi bir kutusunu açalım. Kutu açılımını yapalım. Cihazın diğer özelliklerinden bahsedelim.
Ondan sonra da testimize geçelim. Şimdi cihazımızın özelliklerinden biraz bahsedelim. Birincisi, cihaz IP68 onaylı bir cihazdır. Yani su geçirmezlik, su basıncına dayanıklılık meselesi. Suyun 60 metre altına kadar basınca dayanır. Yani su altında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. Aynı zamanda karada da kullanım için çok uygundur. Suda ve karada kullanım için farklı arka kapakları mevcuttur. Mesela şu an suda kullanımla uygun olan kapağı takılı. Bunun karada kullanımı için ayrı bir kapağı mevcut. Cihazımızın 5 farklı hassasiyet seviyesi var. Bu açıdan iyi bir avantaj bu. 3 farklı tespit tonu var. Ses tespit, titreşimli, hem ses hem de titreşimli tespit yapabilir cihazımız. Nokta Makro'nun kablosuz kulaklığına uyumludur. Yani bu cihazı kablosuz kulaklığa bağlayabilirsiniz. Çalıştığınız ortamda başka cihazlar, dedektörler mevcutsa, genelde bilirsiniz bunlar birbirine parazit oluşturur. Bu pointer'da da frekans kaydırma yapabilirsiniz. Yani frekans aralığını değiştirip cihazın diğer cihazlarla birbirine çakışmasını engelleyebilirsiniz. Onun dışında cihazın şarj edilebilir lityum bataryası mevcut. Ortalama 2 saatte tamamen şarj olur cihaz. Çalışır vaziyette ise karada ortalama 10 saat, su altında ise ortalama 8 saat çalışır. Aynı zamanda bu pointer'ın değişik başlık seçenekleri mevcut. İki farklı başlık, 14 santimlik ve 20 santimlik başlıkları eklediğimizde bir scuba dedektörü halini alır. Hem su altında hem de karada bu dedektörlerle daha yüksek derinlikler elde edebilirsiniz. Cihazın avantajlarından biri yine. Şimdi bir de kutu açılımına bakalım. Yani kutudan neler çıkıyor. Hemen şöyle hızlıca göstereceğim. Şu şekilde açtık. Şöyle göstereyim. Cihazın içinden şu şekilde bir yani kullanım kılavuzu ve uyarıcı belgeler çıkar. Cihaz bu şekilde kutunun içinde durur. Taşıma aparatıyla birlikte şöyle bir üstünde de İngilizce olarak yazar. Sadece kara kullanımı için uygun olan arka kapak. Farkındaysanız bu delikli bir yapıda. O yüzden suda kullanım için değil, suda kullanım için hali hazırda kapağı açtığınızda, paketi açtığınızda üstünde gelen kapağı kullanmanız gerekir. Şu şekilde bir aparatı var. Yani cihazın kaybolmaması için aynı zamanda kemerinize takabileceğiniz bir yaylı bir aparatı var.
Cihazı şarj edebilmeniz için şarj kablosu çıkar. Herhangi bir telefon adaptörünü buna takıp cihazınızı şarj edebilirsiniz. Onun dışında kutunun içinden bir de son olarak yedek contalar çıkar. Bu contalar hani olur da cihazın üstünde halihazırda var olan contalar aşınırsa, eskirse diye yedeklerini de koymuşlar. Bu da iyi bir ekstra olmuş. Kutu açılımı bu kadar. Şimdi cihazın özellikleri bunlar. Gelin pointer'ımızın testlerine geçelim. Evet, hızlıca testlerimize geçelim. Testlerde ne kullanacağız? Her zaman kullandığımız gibi şöyle göstereyim. Bir çeyrek altınımız var. 1 liramız var. Tam altınımız var. Onun dışında şöyle bir bileziğimiz var. 22 ayar. Bakır pirinç karışımı bir küllüğümüz var. Onun dışında da son olarak böyle bir tasımız var. Bunlarla testlerimizi yapacağız. Hemen başlayalım. Çeyrekle başlayalım. Bakalım çeyreği hem karşısından hem de yanlarından ne kadar mesafede görecek, onlara bakacağız. Şöyle hızlıca çeyreği başlatıyorum. 6 santimden çeyreği gördü. Bakalım yanlardan ne kadar da görecek. Şöyle bakayım. 3,5 santimden de yanından görüyor. Şimdi 1 lirayla deneyelim. Şöyle 1 liramızı gösterelim. 9,5 santimden de 1 lirayı görüyor. Bakalım yandan nasıl görüyormuş. 4 santimden de bu şekilde görüyor. Şimdi Cumhuriyet altınına geçelim. Tam altın yani. 10 santimden tam altını görüyor. Bakalım yandan nasıl görecek. 4,5 santimden falan görüyor. Hemen bileziğimize geçelim. Şöyle bileziğimizi test edelim.
Bileziği 16,5 santimden gördü. Şimdi yandan bakalım. 5 santimden de yandan gördü. Şu küllüğümüze geçelim arkadaşlar. Küllüğümüze bakalım. 15 santimden küllüğümüzü gördü. Şimdi yine yandan bakalım. Yaklaşık 7-8 santimden de yandan gördü. Bu tasa geçelim. Tasımızı deneyelim. Gördüğünüz gibi 20 santimden tasımızı net görüyor. Bir de şöyle yandan deneyelim. Bu da aynı şekilde yaklaşık 9-10 santimden de yandan gördü. Testimizi böylece tamamlamış olduk.
Cihazı bir başlatalım. İlk olarak şöyle yapalım. Açma kapama tuşudur. Fonksiyon tuşu diyebiliriz. Buna da ayar tuşu diyelim. Hem fonksiyon hem ayar tuşu. Bunlar birçok işleve yarıyor. Onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi cihazı başlattık. Gördüğünüz gibi bir kere yeşil yandı. Bunun anlamı bataryanın yarım dolu olduğunu gösterir. Şimdi tuşlara bir bakalım. Sadece F tuşuna bastığımız zaman şu an mesela titreşimli arama moduna geçti cihaz. Şu an sadece sesli. Şimdi hem ses hem titreşim. Gördüğünüz gibi. A tuşu, buna bastığımız zaman sadece A tuşuna böyle fener yanar. Açma kapama tuşuna bir kere bastığımızda frekansını değiştiririz. Frekans kaydırma yaparız. Şimdi bunu neden yapmalıyız? Eğer çalıştığımız ortamda, arama yaptığımız ortamda farklı bir dedektör varsa cihazımız, kullandığımız cihazımız o dedektörden etkilenmemesi adına bu şekilde frekans kaydırma işlemi yapabiliriz. Bir diğer özellik dalış modudur. Şimdi dalış moduna nasıl geçeceğiz ona bir bakalım. Cihazı ters çevirdiğimizde gördüğünüz gibi burada zaten barkodu vardır. F ve A tuşlarına Böyle uzunca bir bip sesi duyarız. Bastığımız zaman şu an cihazımız dalış modunda. Gördüğünüz gibi tuşlara basıyorum. Şu an etkilenmiyor. Çünkü dalış moduna geçtiğimiz zaman cihaz tuş kilidi görevi görür bir nevi. Tuşlarını kilitler. Peki dalış modundan nasıl çıkacağız? Yaptık su altında aramamızı. Tekrardan ters çevirdik. F ve A tuşlarına basılı tuttuk. Yine aynı sesi verdi. Bakın gördüğünüz gibi tuş kilidi açıldı. Şimdi bir de kablosuz kulaklık bağlantısını gösterelim. Nokta Makro'nun Green Edition kulaklıklarını kullanacağız biz. Buna uyumlu çünkü cihaz. Şurada gördüğünüz beyaz tuşa basılı tutarak kulaklığı açıyoruz. Açıldı. Zaten mavi ışık da yanıp sönmeye başladı. Şu an cihaz arama yapıyor. Sonrasında Pulsedive Pointer cihazımızı açacağız. Bunun için A tuşuna, ilk başta dediğimiz ayar tuşuna basarak başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yanıp sönmeye başladı. Kulaklığımızda da yanıp sönmeye başladı. Şimdi kulaklığımızı eşleştirdik. Tekrardan başlattığımız zaman otomatik olarak birbirlerine bağlı olarak başlayacaklar. Kulaklığı kapattık. Pulsedive cihazımızı da kapattık. Şimdi tekrardan kulaklığımızı başlatıyoruz. Pointer'ımızı da başlattık. Şöyle kulaklığa bağlı olduğu için kulaklığımızdan ses geliyor tespit yapıldığı zaman. Şimdi bir diğer bahsetmek istediğimiz husus kapak değişimi. Şu an bu kapak gördüğünüz gibi herhangi bir delik vesaire yok. Bu kapak su altı kullanımları için uygundur. Yine sola çevirerek kapağı açıyoruz. Pulsedive Pointer kutumuzun içerisinden çıkan, gördüğünüz gibi zaten sadece kara kullanımı için uygundur. Dalış sırasında kullanmayın diye bir uyarı var. Burada da delikleri var aynı zamanda. Bunu da kapattık. Şimdi bir başlatalım. Ses farkını da anlarsınız zaten. Diğer kapağı da takalım.
Ses farkı bariz şekilde belli oluyor. Kapağı açtığımız yerde şarj yerimiz bulunur. Onun dışında zaten herhangi bir girişi yok. Buradan da şarj işlemimizi yapabiliriz. Tekrardan bir başlık değişimine bakalım. Pinpointer ucu takılıyken ilk olarak koruma kapağını çıkarıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi burada da zaten uyarısı var. Sağa doğru çevirip başlığı çıkarıyoruz. Diğer başlığımızı şuradaki uyarı kısmı bunun son tarafına geliyor. O şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Sola doğru sıkıyoruz ve başlığımız çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi yerine oturuyor. Bunu değiştirirken şuralarda bulunan tırnakların, aynı zamanda içeride bulunan tırnakların kırılmamasına dikkat etmek gerekir. Onun için zaten şuralardan da dediğim gibi ayrımını yapabilirsiniz.
Pulsedive Pointer'ın kutu açılımını yaptık. Ayarlarını, özelliklerinden bahsettik. Testlerini yaptık. Cihazımız bu şekilde. Bu cihazla ilgili sormak istediğiniz her şeyi bize iletişim numaralarından arayarak ya da bu videoya yorum yaparak, mesaj atarak sorabilirsiniz. Cihazı açıklamaya bırakacağımız linkten satın alabilirsiniz. Aynı zamanda İstanbul Maltepe'de bulunan mağazamıza gelip buradan da cihazı temin edebilirsiniz. Bu serimizin devam videoları dediğim gibi gelecek. Bütün pointerlar için ayrı ayrı kısa kısa videolarımız olacak. Bu videolardan haberdar olabilmek, yeni videoları anında izleyebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.